Geldim. Pencereden çok <laughs> ses geliyor olabilir. Şimdi hafif, kız ben hafif bir makyaj yapacağım dedim. Şu makyajımın haline bak. Nereye gidiyorsun? Abla düğüne mi gidiyorsun? Bu makyaj ne? Kendine gel. Ofise gideceğim sadece. Ve saçlarım bir tık böyle ne çok kuru olacak arkadaşlar ne çok ıslak olacak. Bence şu an o şekilde. Ürünümüz bu. Şimdi bununla ilgili gerçekçi yorumlar yaptığım kısım en sonda olacak. Ben şu an bunu neden yapıyorum? Çünkü dibim çok koyu ve çok rüküş görünüyor bence saçlarım. Uçları çok açık. Bir nebze olsun tonu eşitlesin diye. Hani bu boyadaki cila gibi düşünebilirsiniz. Onu yapmak için bir kere yapacağım. Daha sonrasında zaten saçlarımı artık boyamayı düşünüyorum. Bu ürünle biz çok uzun vakit geçirdik. 4 yıl kadar bir vakit geçirdik. Bilmiyorum fokusluyor mu? Şöyle de tutayım. 4 yılın sonucunda size deneyimlerimi paylaşacağım. Bu ve bunun gibi işte sanki olur. İşte paletlerin bir şeyi var, açıcısı. Nevacolor'da bir açıcı var. Onların hepsini denedim ben arkadaşlar. Ama bu en iyisi bence. En az sarartanı bu. Bir de paletlerinki çok az sarartıyor. Urban Care'inki falan turunculaştırıyor direkt. Bununla ilgili çok anlatacak şeyim var. Gerçekten çok anlatacak şeyim var. Saçlarımı yaktı mı dersiniz? Saçlarımı çok güzel ışıldattı. Yeri geldi turuncu oldu saçım, yeri geldi işte yanıyor gibi oldu. Bunların hepsini açıklayacağım. Hani kullanıma bağlı aslında. Ürünün de suçu yok. Ben yanlış kullandım. Hani siz yanlış kullanmayın. En azından böyle bir yola başvurmayı düşünüyorsanız. Nasıl görünüyorum ya? Çirkin miyim? Güzel miyim? Anlamadım. Kamerayı ilk defa arka kameraya <laughs> çekip geçip video çekmeyi deniyorum. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. <laughs> Belki de şu an kafam çok, şuram çok büyük görünüyor da olabilir. Bilmiyorum. Bu ürünü şimdi kullanalım. İlk önce saçlarınızın duştan sonra veya duştan sonra olmasına gerek yok. Islak olması gerekiyor. Ürün bu. Bunu saç diplerinize sıkacaksınız bu şekilde. Bakın ben buraya sıktım. Bunu bu şekilde elimle yayıyorum. Burayı açıyorsunuz. Bu ürünü kullandıktan sonra bir nevi boya gibi düşünün. Eşit olacak bu şekilde. Benim elim alıştığı için artık çok hızlı yapıyorum. Yani dediğim gibi 4 yıldır kullanıyorum. Çok özenerek yapmıyorum. Aralarda bazıları farklı kalıyor. Ve o farklı kalanlar aslında saça ışıltı veriyor. Ve ben saç rengimi aslında beğeniyorum. Hani kuaföre gittiğimde bile hiç bilmediğim bir kuaföre fön çektirmeye gittiğimde bana sombreni nerede yaptırdın diye sormuşlardı. O derece güzel duruyor. Hani kuaförsün anlarsın diye düşünüyorum ama anlamamışlardı. Bu arkalarını da bu şekilde bakın. Ayırıyorum.
Sıkıyorum, ayırıyorum. Ben şuralara çok önem veriyorum. Bence buralar bir tık daha açık olmalı. Şu dipler. O yüzden en sonda bir bakın. Buraya bu şekilde sıkıyorum. Buraya da sıkıyorum. Eğiyorum saçımı. Bu arka tarafına da sıkıyorum. Gördüğünüz gibi saçımın neredeyse her yerine sıktım. Ben artık şey boyatındayım. Hani diplerim çok koyulaştığı için, diplerimi açmak olduğu için amacım uçlarına sıkmayacağım sprey. Ve tarıyoruz. Homojen dağılsın diye her tarafına eşit dağılması gerekiyor. Yoksa bir tarafınız açık olur, bir tarafınız olmaz. Çok kötü bir görüntü olur. Ha ben bu işlem öncesinde, bunun öncesinde de saçlarımı ısı koruyucu, saç kremi falan uyguladım ki bayağı böyle saçlarım yıpranmasın diye. Çünkü içinde açıcı var arkadaşlar. Açıcı olduğu için de saçlarınızı ister istemez yıpratıyor. O yüzden duşta ve duş sonrasında mutlaka saçlarınıza bir koruyucu bir şeyler sıkmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi saçlarımı kurutacağız fön makinesiyle. Ondan sonra etkisine bakacağız. Ben burada kurutmayayım bence. Fön makinesiyle kurutayım. Sonra bir before after yapalım. Sonra da bu ürünle ilgili yorumlarımı paylaşayım sizinle, olur mu? Güneşte de bekletebilirsiniz ama ben fönle kurutuyorum. Genel olarak çok bir farkı olmuyor. Evet, şimdi geldim. Saçlarımı kuruttum. Sonrasında çok hafif böyle fön tarzında bir şey geçtim. Önlerime de şekil verdim. Bu şekilde çok az açıyor. Bakın diplerimi bir ton açtı diye, hatta iki ton açıyor. Daha öncesinden çok uzun süre kullandığım için 2 ton kadar saçlarımın dibini açtı. Şöyle göstereyim. Arkadan da göstereyim. Bu şekilde diplerim böyle. Dibiniz direkt açılmıyor. Hani bir iki gün falan beklediğinizde, yıkadığınızda daha iyi görebiliyorsunuz o açılmayı. Nasıl açıldığını. Bence şu an gayet iyi. Bir tık böyle saçlarıma cila attırmışım gibi olmuş ve gayet güzel görünüyor. Ben beğendim. Zaten sürekli yaptığım bir işlem olduğu için. Şimdi bununla ilgili gerçekçi yorumlarımı söyleyeyim. Eğer ki siz de benim gibi saçlarınızı boyatmaya kıyamıyorsanız ve bu tarz bir ürün arıyorsanız bence ayda bir uygulama yapmak şartıyla alın veya 2 haftada bir. Çünkü ben haftada 2 kere falan uyguladığım oldu. O haftada 2 kere uyguladığım sürede saçlarımın incelmesini göstereceğim. Bakın burası daha gitmedi. Şu şekilde saçlarım ipince kaldı ve hani ben buraya bakım kremiymiş, yağymış falan sürmesem burası böyle saçaklı gibi duruyor. Böyle pişmaniye gibi duruyor.
O yüzden haftada bir, yani bence çok çok zarar veriyor. Haftada bir bile. 2 haftada bir falan uygulayabilirsiniz. İlk yaptığınızda çok çok az görünüyor. Böyle bir ton, yarım ton kadar falan açıyor zaten. O yüzden hani aa bu benim saçımı açmadı diye düşünmeyin. Bir ay düzenli kullandığınızda veya 2 ay düzenli kullandığınızda açılmayı göreceksiniz. Ben saçlarımın ilk halini buraya koyarım <laughs> ve şu anki halini, hatta en açık halini şuraya koyayım. Sadece bununla yaptım hepsini. Saçlarınıza zarar veriyor, evet. Ama bence doğru kullanımda vermiyor olabilir. Çünkü ben bayağıdır yapıyorum. Bakın şuralarım yani son zamanlarda ayda bir yapmaya başladığımdan beri şu kısım zaten kendi saçım. Yani hepsi kendi saçım da. <laughs> Şu kısım benim eski saçım gibi çok sağlıklı görünüyor. Şu an her ne kadar görünmese, çünkü saçıma yağ falan sürmedim. Şuralar çok aşırı sağlıklı görünüyor ve kendi dalgasını alıyor duştan sonra. Az önce de görmüşsünüzdür zaten. Bence kullanılabilir ama turunculaşma yapıyor. İlk başlarda özellikle çok fazla turunculaşma yapıyor. Daha sonrasında siz turunculaşma oldukça bundan sıkmak istiyorsunuz. Bundan sıktıkça da saçlarınız aslında zarar görüyor. O yüzden turunculaşma yapmasın diye bunun bir şampuanı var. Ben onu kullanıyorum. Bunu yapmadan önce duşta o şampuanı sürüyorsunuz, yıkıyorsunuz. Daha sonra çıktığınızda bunu yaptığınızda daha iyi bir etki görüyorsunuz. Mor şampuan kesinlikle kullanabilirsiniz. Mor şampuan da çok etki ediyor. Onun dışında turunculaşma karşıtı olarak sanki değil de bu paletlerin şeyi var ya, bir tane toneri var. Onlar çok iyi yapıyor. Neva Color ve Urban Care'inki turunculaşma yapıyor. Dikkat edin onlara rağmen. Bence en iyisi bu. Ben uzun süredir bunu kullanıyorum ve bundan vazgeçemiyordum. <laughs> Ama artık böyle saçlarımın her yerinin eşit bir tonda olmasını istediğim için sanırım boya yapacağım. Onu da hangi renk yapacağımı bilmiyorum. Bana yani yine bu tonlarda olsun istiyorum ama daha böyle küllü bir kumral olabilir, küllü bir sarı olabilir. O şekilde bir renk istiyorum. Önerilerinizi aşağıdan bırakabilirsiniz. Onun dışında bununla ilgili çok güzel ışıltı veriyor saçınıza. Evet, saçınızı açıyor ama dediğim gibi çok dikkat etmeniz <laughs> gerekiyor. Ben birazcık pişman oldum daha sonrasında, çok hani bir haftada 2-3 kere yaptığım zamanlardan sonra gerçekten çok pişman oldum. En güzel bence kendi saçımız ve bu sağlıklı saç dediğimiz saç insana daha çok özgüven veriyor. Saç uygulanıyor mu diye çok fazla soru geliyor. Boyalı saç uygulanmıyor. Benim kendi saç rengim zaten koyu kumral gibi. Ya bura gibiydi de buranın ilk hali. Aynen dibim kendi rengimdi.
O şekildeydi. Oradan ben bu renge geldim. Boyalı saçta etkisi yok diye biliyorum. Boyalı saçları turunculaştırıyor diye biliyorum. Kendi ana rengi olan saçınıza uygulayabilirsiniz. Fiyat olarak da zaten bu mesela 150 lira falan sanırım şu an. Ve ben bunu aldığım zaman bana bir 6-7 ay gidiyor. Kullanıma bağlı olarak değişiyor. Ben haftada bir uyguladığımda bile bana 6-7 ay giden bir üründü. O yüzden fiyat performans ürünü olarak söyleyebilirim eğer saçınızı açmayı düşünüyorsanız. Ve düzgün şekilde açmanız gerekiyor. Dediğim gibi saçlarınızı yıpratmayın. Öncesinde de mutlaka saçlarınızı ısı koruyucu ve saç koruyucu bir şeyler sıkmayı unutmayın. Ben yaptım. Buraya aşamalarını çekmedim çünkü video çok uzun oluyor o şekilde. Bu kadar da hepinizi çok seviyorum. <laughs> Kullanmayı düşünüyorsanız yorumlarımı göz önünde bulundurursunuz. Sonuçlarını bana atarsanız yaptığınızda çok sevinirim. Hepinizi çok öptüm. <laughs> Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bye.